Herkese selam, sevgi, saygı, değer üyelerim. Kripto Cenneti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel analiz ve kendi kişisel görüşümdür. Siz de kendi yatırımınızı, kendi analiz ve araştırmanızı yaparak yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Az önce bir video çektim ve bunu YouTube'a koydum. Fakat mikrofonum açık değilmiş. Bu yüzden onu silip tekrardan çekmek zorunda kaldım. Bugün çok dalgınım. Öncelikle onu söyleyeyim. Kusura bakmayın. Videoda birazcık saçmalayabilirim. Ama analizler doğru tabii ki. Sabahtan beri girmediğim ders, girmediğim quiz ve sınav olsun, yapmadığım proje ödevi kalmadı. Hepsi bir güne sığdı sanki. O yüzden yorgunum. Biraz da oruç zorluyor tabii. Bu arada 3-5 dakikaya ezan da okunacak. Video bittikten sonra gidip <laughs> yemek yiyeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir reklam yapayım. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta içi muhtemelen Discord adresimizde bir ders serisi yapacağım. Bir ders vermeye başlayacağım. Tamamen ücretsiz bir şekilde herkes katılabilir. Dileyen herkes katılabilir. Eğer Discord uygulamanız yoksa ve bu videoyu izliyorsanız mutlaka ama mutlaka Discord indirip, telefon uygulaması var bu arada. Mobil, bilgisayar her şeyden kullanabiliyorsunuz. Discord indirip katılmanızı öneririm. Sohbet havasında işte goy goy yapa yapa, muhabbet ede ede ders vereceğim. Belki ilginizi çeker. İlk dersin konusunu söyleyeyim. Belirledim kafamda. 1. Psikoloji yönetimi. 2. Para yönetimi. 3. İndikatörler. İndikatör nedir? Ve Fibonacci. Fibonacci kimdir? Altın oran. Nedir bu altın oran? Altın oranın piyasayla ilgisi ne? Altın oran mükemmel bir şey bu arada. Her neyse. Onlardan bahsedeceğim. Siz de eğer istiyorsanız derslerimize katılabilirsiniz. Aynı zamanda premium üyelik sistemimiz var bizim Discord'umuzda. Sadece 7 dolarcık. Yani bu piyasaya göre 7 dolar çok ucuz. Nisan ayı sonuna kadar %50 indirimde. Premium üyelerin kendisine ait analizleri var. Aynı zamanda kendilerinin takip ettiği birimlerin sinyallerini alabiliyorlar burada. Örnek veriyorum, Bitcoin'in sinyallerine bakalım. En son 18.53'te %0.2, 2 dakika içinde %0.72 büyümüş. 350 dolar, 359 dolar artış göstermiş. Bunun gibi burada görmüş olduğunuz tüm birimler ve siz eğer satın alacaksanız sizin takip ettiğiniz bütün birimler burada olacak. Yani belki oyun oynarken, işte internete takılırken de en azından size bildirim gelecek, görmüş olursunuz. Her saniye Binance'a bakmak zorunda kalmayacaksınız.
Bunu da söyleyeyim. Tekrardan söylüyorum. 15 dolar yerine 7 dolar Nisan ayı sonuna kadar az bir süreniz kaldı. Değerlendirmenizi öneririm. Ve analizlerimden bahsediyorum. Görmüş olduğunuz gibi analizlerimin %95'inden fazlası tuttu. Ve eğer Bitcoin %10'dan fazla değer kaybetmeseydi hepsi tutacaktı diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildi tabi. Ve şunu da söyleyeyim. Ben Bitcoin'in düşüşünü öngördüm ve premium üyelerimize dedim ki nakite geçin. Ve Bitcoin düştü. Onlar da bana teşekkür ettiler. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Şimdiden. O zaman piyasa analizimize başlayalım. Bu video, şunu da cevaplayayım, söylemeyi unuttum. Piyasa tahmini olarak ne zaman toparlanmaya başlar diye sormuş. Piyasa para girmeye başladığı zaman toparlanır. Piyasaya para girmeye başladığı zaman toparlanır. Bunu da bu videoda bahsedeceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi öncelikle Bitcoin'den bahsedelim. Gene basite indirgiyorum. Eğer detaylı bir bilgi istiyorsanız Discord adresimizden bana sorabilirsiniz. Ben size cevap veririm. Seve seve cevap veririm. Öncelikle ilk destek noktamız, güçlü destek noktamız 47.500 seviyeleri. Fakat iğneyi birazcık daha arttırıp ben 47.339 yani 47.350 seviyelerinden bahsediyorum. Benim fikrimce ilk destek noktamız burası. Buranın altında düşmesi sıkıntıya uğratabilir. Artık ondan sonra 47.000, 46.300 diye gider ve onun altında artık ciddi ciddi şöyle 44.000'lere kadar gidebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var ama olacağını zannediyor muyum? Olursa yanlış anlamayın ama mıçtık. Ben şu anlık en azından olacağını düşünmüyorum. İlk direnç noktamız 51.100 seviyeleri ama bunu da birazcık yükseltip 51.300 seviyeleri diyorum. Şuradan dolayı 51.300 seviyelerinde bir direncimiz var. Eğer burayı aşarsa tekrardan 52.200 seviyelerinde bir direncimiz var. Peki benim çok fazla yanlış anlaşıldığını düşündüğüm, bana gelen sorulardan dolayı çok fazla yanlış anlaşıldığını düşündüğüm, bu arada 5 dakika olmuş, iyi daha var. Bir olay var. Arkadaşlar direnci aşması nedir? Bunu muhtemelen bu videoyu izleyen arkadaşlarım bilmiyor. Çoğu bilmiyor. Çünkü bana çok anlam veremediğim sorular geldi. Şimdi hocam diyorlar ki bana işte 51.000'i geçti ama çok fazla düştü. Hani bunun üzerine gelecekti? Bir direncin kırılması günlük kapanışla olur. TradingView'dan Bitcoin USDT şeyini açıyorum. Sol üstten 1 saatlik yerine bir günlüğü seçiyorum.
Şu görmüş olduğunuz mum buranın üzerine kapatırsa bu iyi bir şey. Daha fazla yükseleceğinin bir sinyali olabilir. Olacak demiyorum. Olabilir arkadaşlar. Kapatma budur. Yani bu direncin kırılması budur veya bu desteğin kırılması budur. Eğer 47.300 seviyesi altında günlük kapanış yaparsa, yani bu iğne buraya gelip böyle olup hatta buradan böyle şöyle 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 kapanış yaparsa buradan böyle şu kırmızı bir şekilde bunun gibi artık burayı kırmış olur. Daha da fazla düşebileceğinin minik bir sinyali. Şimdi ben kendi stratejimden bahsedeyim. Ne yapacağım? Ben önümüzdeki en az bir hafta boyunca hiçbir şekilde ciddi alım yapmayı düşünmüyorum. Neden? Ciddi alımdan kastım da nedir? Paramın %15'ten fazlasını piyasaya yatırmaktır. Ben paramın %15'ten fazlasını piyasaya yatırmayacağım. Neden yatırmayacağım? Çünkü piyasa şu an arkadaşlar hiç stabil değil. Şunu 4 saatliğe açayım. Arkadaşlar piyasa hiç stabil değil. Çok fazla haberler var. Çin'in işte Bitcoin madencilik yapan bir kentinin, bir kesimin elektrik kesintisi oluyor. Birkaç gündür, birkaç saat aralıklarla bu oluyor. İşte onun dışında Amerika Birleşik Devletleri Joe Biden'ın yapmış olduğu kripto para piyasalarında planlamalar getiriyor. Bu insanları korkutuyor. İşte Türk borsalarının dünyadaki globaldeki haberleri. İşte adam Arnavutluğa kaçıyor. İşte Tayland'a Mayland'a kaçıyor. 2-3 tane borsamız batıyor. O borsa CEO'ları gözaltına falan alınıyor. Yani böyle aslında şu an olumsuz çok fazla haber var. Ve bu kadar olumsuz habere rağmen bu kadar iyi tutunabilmesi de bence iyi bir şey. Bu da hatta boğada olduğumuzu gösterir bizim. Şimdi bu piyasada nasıl para kazanacağız? Bu da aslında şu arkadaşımızın sorduğu sorunun cevabına içinde söyleyeceklerim o sorunun cevabı olacak. Arkadaşlar hacim takibi yapacaksınız. Hacim de nedir? Piyasaya para girmesi. Hacim yükseliyorsa para giriyordur. Para giriyorsa piyasa düzelmeye başlıyordur. Tüm olay bu kadar basit. Ne zaman toparlanmaya başladığını artık bu kadar basit anlayabilirsiniz. Peki hacmi nasıl takip edeceğim? Google'a Total 2 Index grafiği yazıyorsun. Ya da coinmarketcap.com yazıyorsun veya coingecko.com yazıyorsun. Umarım ezan sesi çok fazla gelmiyordur. Bu arada hayırlı iftarlar şimdiden söyleyeyim. Toplam piyasa değeri buradaki bizim toplam piyasa hacmimize diyebiliriz veya şuradan direkt 24 saatlik hacmi takip edebilirsiniz. Veya CoinMarketCap'ten şuradan 24 saatlik hacimden bakabilirsiniz. Bu artıyorsa piyasaya para giriyordur veya Total 2'den girip o Google'a Total 2 Endeksi yazıp çıkan grafikten eğer bu yükseliyorsa Piyasaya para giriyordur demek. Bu kadar basit. Şimdi bu grafikte 1 saatlik grafik açık. Önümde şu an Total 2 grafiği açık. Söylemek istediğim çok basit bir olay var. Şöyle yapayım. Eğer olası bir durumda şurada gerçekleşen olayın aynısı buralarda da gerçekleşirse ben paramın tamamen %15'iyle girerim bu piyasaya. Neden? Çünkü buradan güzel bir dip yapmış hemen hemen. Burada zaten bam diye çekici indirmiş. Sonra yavaş yavaş çıkmış. Burada da şunu kapatayım. Aynı şey var. Ben su içeyim ama suyum yanımda değil. Şurada bir düzeltme bitmiş. Buradan tekrardan yükselmeye başlamış ve buradan görmüş olduğunuz gibi artık hani şuraya kadar bir düzeltme gelmiş. Ne kadarlık bir yükselme gelmiş? %13'lük bir yükselme gelmiş 20 saatte. Bu benim için çok iyi bir şey. Bu hani yatırımcılar için çok iyi bir şey. Aynı düşüş ve aynı yükseliş sinyali eğer burada olursa ben dediğim gibi girerim. %20 kar edersem, %25 belki de kar edersem çıkarım. Gene izlemeye başlarım. O yüzden hani arada sırada bir gözünüz burada olsun. Zaten Discord üyemişseniz ben bunu size söylerim. Sizler için araştırırım. Hacim takibini söylediğim şekilde yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Ben sanırım kendi stratejimden bahsettim. Dediğim gibi bir hafta boyunca asla ciddi bir alış yapmayı düşünmüyorum. Tamamen izleyeceğim. Dirençleri kırmasını bekleyeceğim. Ha, şunu yapayım, şunu söylemeyi unuttum. Bu videonun asıl başlığını onu söylemeyi unuttum. Bu piyasada nasıl para kazanacağım? Görmüş olduğunuz gibi burada bir desteğimiz var. Burada bir direncimiz var. Şu anlık ihtimaller dahilinde konuşuyorum. Yarın ne olacağı bilinmez. Bu videoyu izliyorsanız 24 Nisan saat 8. Ona göre bir şey söylüyorum. Siz de kendi saatinize, tarihinize göre uyarlama yapın. Buradan böyle hani şurada bahsettiğim gibi şuradan şöyle bir git gel yapma hareketi var. Ben şu an Bitcoin bu fiyattayken hiçbir şekilde alım yapmam. Abi ya buraya kadar gelecek ya buraya kadar gelecek. Ben buraya gelince alım yaparım, buraya gelince satım yaparım. Benim tüm olayım bu. Şu an Bitcoin'im var mı? Yani elimde bir altcoin var mı? Elimde bir tek SafeMoon var. Onun dışında tamamıyla nakitteyim. Buraya inerse, hani buralarda sattım bu arada, al sat yaptım. Tekrar buraya inerse satın alacağım. Tekrar buraya çıkması dahilinde satış yapacağım. Ama paramın %5'i %6'sıyla yapıyorum. Bunu tekrardan belirtmekte fayda var. Oh. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Discord adresimize tekrardan beklerim.
Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Umarım yemekten geldiğimizde piyasa yeşil olmuş olur. Hayırlı kazançlar tekrardan. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.